Arkadaşlarım, yediğimiz yemeklerin hazmedilmesi için safraya ihtiyacımız var. Karaciğer bu safrayı hep devamlı yapar. Karaciğer hücrelerinde bir bozulma, özellikle kadınlarımızdaki östrojen hormonları, hareketsizlik, yağlı ve hazır gıdaların etkisiyle bu safranın yapısı bozulduğu zaman safra kesemizde istemediğimiz taşlar oluşuyor. Bunların iki çeşidi var: kolesterol ve bilirubin taşları. Bu taşların oluşumu her zaman vücudumuzda bir takım belirtilere yol açmaz. Bunları tesadüfen yakalayabiliyoruz ya da hazımsızlık, bulantı, kusmaya varan şikayetler olduğu zaman çektirdiğimiz ultrasonografi ile bu teşhisi koyduğumuzda eğer dayanılmaz şikayetlerimiz varsa o zaman ameliyata gidiyoruz. Yani safra kesesinde tespit edilen her taş kesinlikle ameliyat gerektirmez. Maalesef günümüzde aman safra kesesi taşı var, hemen ameliyata gidelim deniyor. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde bu safra kesesi taşları eğer safra kesesi ağır yemeklerden sonra safra kesesinin çıkışını tıkarsa biliyer kolik dediğimiz ya safra kesesi koliği dediğimiz hastalığa 3-4 saat süren bir ağrı krizine neden olabilir. Şayet bu ağrı krizi geçmezse ağrı kesicilerle ya da beklemekle, o zaman bu safranın içerisinde biriken mikroplar safra kesesini iltihaplandıracak, safra kesesi iltihabına neden olacağı için özellikle sağ kaburga kavsinin ortasında basmakla şiddetli bir ağrı, ateş, bazen sarılık, bulantı, kusma şikayetleriyle kolesistit dediğimiz safra kesesi iltihaplarına neden olacaktır. Mutlaka o durumda doktorumuza görünmemiz gerekecek. O durumda eğer 1-2 gün, 3 gün, 4 gün, hatta bir hafta, bazen 10 gün içerisinde bile safra kesesini ameliyatla almamız gerekiyor. Eğer gecikirsek beklememiz gereken bir durum söz konusu. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Yine aynı şekilde o biraz önce bahsettiğimiz taş safra yoluna düşer. En altta safranın bağırsağa geçtiği ağzı tıkadığı zaman sarılık oluşabilir vücudumuzda. Çünkü akmayan safra birikir, gerilir. Safra kanalını, karaciğer hücre kanallarını gererek o zaman sarılıklara yol açabilir. Sarılıkta vücut için çok önemli çünkü Safra bilindiği gibi içinde toksik maddeler var. O yüzden onu mutlaka ya çıkartmalıyız ameliyatla ya da ERCP ile ya da bir şekilde o yolun açılmasını sağlamalıyız. Onun dışında neye dikkat edeceğiz? Şişmanlamamaya, hareketsizliğe, safra kesesi taşını engellemek için bunlara çok dikkat etmeliyiz. Şimdilik söyleyebileceğimiz bu konuda bunlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.